Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Ee, bugün ormanda Zilong oynayacağım. Bakalım ne yapabileceğiz. Ee, pek meta değil fakat e, hero güçlü. Güzel oynayan olursa maçı taşır. Mesela karşıdaki pickler metanın en baba pickleri. Ee, yine de maçı taşıyacağım ben, görürsünüz.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Şimdi oynayalım bakalım. Hemen alalım bu ormanları Çağatay'la birlikte.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Doğu girdik bu arada biz. Güzel.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Güzel, bunu da aldım. Ee, şunu yakalayamadım. Ee, skill çabuk dönüyor sürekli.
Şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Güzel, sapını attı. Ee, onu çekecektim yoksa. Bakalım buralarda bir şey yok abi. Şu skill orman kestikçe dönüyor sürekli abi. Zıplama skill hero'nun. Ee, ormanları aldığınız sürece skilliniz hemen dönüyor.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
O konuda bir orman sorunu yok kahramanın. Ormanda çok iyi bir hero. Bir tane ayakkabı alabiliriz. Nerede ayakkabı?
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Burada. Güzel, bunu da aldım. Şuradan stack kasacağım biraz.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Hero'nun zırh delmesi, e, şu an onu güçlü yapan şey. Burada görüyorsunuz Lancelot var. üç seviye fakat, e,
Kahramanlar asla sözünden dönmez, korkutamaz.
güzel, Lancelot sattı.
Slain. You have slain an enemy.
Buna da oynarım biraz. <clears throat>
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Aslında botu tamamlamaya gerek yok fakat, e, yaptık artık bir kere. Alalım bari.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Güzel, Çağatay'la çok iyi işbirliği yaptık. Harika kanka. Attığım flash'ı sikeyim bu arada. <laughs> Şunları hep alayım ben. Sen takıl burada Lunox, ben gideyim. <laughs> Bizimki çok iyi, e, flash attı. Khufra da gelmiş.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Benim blue buff'um çıkacak. Turtle da çıkıyor. Blue'yu alıp turtle yapabiliriz. Flash fail oldu gördüm. Karşıda en güçlü picklerden biri olan, e, Brody var solo lane'de. E, bizde de Zilong var. Öttürürüz. Sıkıntı yok.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Bir turtle yapabilsek aslında fena olmaz.
Güzel abi.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Ha, önümden bu geçiyor lan. Güzel, bizimkiler Brody'yi kesti abi. Ee, şey yapabiliriz aslında.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Adı nedir? Turtle yapabiliriz.
Asla sözünden dönmez.
Ah, geriye çekemedim. Çekebilseydim. Güzel. Hmm. Şöyle geriye attım. Bunun da sapını aldım abi. Bir kritik alacağım ben. Bizim çocuk ölecek mi? Ölmeyecek gibi.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Bunu da böyle vurdum. Arkasında Lancelot var. Gidip kafa atmayalım. Güzel Çağatay, iyi kestin kanka.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Hemen gel buna. Vur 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 vur, hemen bunu alalım diğerleri yetişmeden. Yok, kimse yetişemeyecek.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Lancelot e, bize dönmedi.
Ölüm bile.
kırk canı kaldı. Çok güzel, onu da tekledik. Tamamdır abi. Durumumuz nasıl? Durumumuz çok güzel. Ee, biraz da artık team fight atmayı oynayabiliriz aslında. Hemen şuraları bir alacağım.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Karşı meta olmayan hiçbir kahraman salmadık. Hepsi meta piki bu arada.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Ee, free maçta değil. Öyle oynuyoruz işte. Hemen buraları alayım. Sapı yoktu bu arkadaşın aslında.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Burada Kufra var. Hop şöyle. Ultisini de aldım Cecilion'un. Kufra biraz açıkta. Biraz kendimize e, baitlemiş olabiliriz. Evet, kendimize baitledik. Onu atarak biraz hata yaptım orada ben. Ultisini hesaba katmadım. Orada biraz sattım, evet. Bizim çocuk ne yapacak? Güzel. Ben onun ultisini almıştım. Safını da şimdi bizimkiler aldı. Güzel. Fakat Javit sattı benimle birlikte o da. Asmo ölmez. Ama Asmo'nun da arkasından Brody geldi. Hemen ulti açıp koşacağım. Yoksa e, benim volümü belki çalarlar. İstemiyorum öyle bir durum. Hemen burayı alayım.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Çok güçlü olmuş bu arada bu kahramanın e, orta skillinin, zıplama skillinin çabuk dönmesi. Güzel, Lunox iyi açtı orayı.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Safı yok ama şöyle bir durum var.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Bu fight'ı alamayız abi. Alamayacağım fight'a girmeyeceğim. Şunu alayım bari ben. Güzel abi.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Hmm. Buralarda bir şey yok. Belki turtle yapıyordurlar.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Tamamdır. Turtle'da değiller. Burada Khufra. Bir fight yapabiliriz. Ben bir red alayım önce.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Bakalım, e, ben bir günahkar alacağım abi.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Günahkardan sonra duruma göre bir şeyler yapabiliriz.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Güzel abi. Birini indirdim ben direkt. Tekledim. Bura bizim abi. Tamam, sıkıntı yok.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Tamamdır. Ee, Lancelot burada pusuyor. beş, dört, skillim yok.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Topa doğru bir koşacağım. Umarım base atmaz veya Freya attırmaz. Atmadı, güzel.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Güzel. Lan nerede bu? Tamamdır, bunu da kestik. Ee, bizimkiler öldü orada. Yapacak bir şey yok onlara.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Tamamdır. Burada bir şeyler var mı abi? Yapabileceğimiz bakıyorum da. Ee, pek bir şey yok gibi. Bu arada şöyle yapabilirim. Güzel. Güzel.
Double kill. Backup. Your team destroyed a turret. Triple kill.
Çok güzel abi, oynuyorum. Ee, bir bitmeyen savaş yapabiliriz aslında.
Your team destroyed a turret.
Kim yaşıyor bir bakayım. Kalite yaşıyor.
Bir şiir gibi huzurlu
Şöyle ready var mı? Yok. O zaman topu temizleyelim. Ee, ben şeyden vazgeçtim bitmeyen savaştan. Kırmızı fantom alacağım. Daha iyi saldırı hızı lazım bana.
Daha güçsüzmüşsün.
Üç kere atıyorum abi, çok iyi olmuş. Gerçekten çok beğendim. Ee, bakalım bakalım. Şuradan birini kesebilir miyiz? Kesemeyiz.
Gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Tamamdır. Red buff'ım çıkmış. Onu alacağım.
Lord resurrecting soon.
Oraya da doğru ulti açıp koşalım. Bu arada Zilong epic kostümüm var. Çarktan düşürmüştüm.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Hemen alalım burayı. Güzel. on saniye içinde ultim de geri dönecek. Top'a doğru gideyim ben. on dört seviye oldum.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Karşımdaki en yüksek seviyeli adam on bir seviye. Güzel. Burada görüşümüz var. Fakat fight botta abi. Şöyle vuracağım ben biraz buna.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Lord alması çok hızlı bu arada bu kahramanın.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
An ally has slain Lord.
Güzel abi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Kaçalım bir tur. Brody burada bekliyormuş.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Çalabilir, o yüzden atacağım abi. on saniye içinde ultim gelecek.
Killing spree.
Lunox kill aldı, güzel.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Şuradan son vuruşu bana attırsaydı skill dönecekti de yetişir zaten.
Ölüm bile. Kahramanlar asla durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Güzel ultisini aldık kankam.
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain.
Güzel. Ee, var mı burada bir durum? Şu anlık bir şey yok gibi. Blue'larını çalabilirim.
Your team destroyed an ally has been slain.
Biraz sattı sanki.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Kaçalım bir tur.
Monster kill.
Güzel kill almışız.
Mega kill.
Tamamdır abi. Bunu keserim ama bana kalır mı bilmiyorum. Ultim dönecek abi. Birini garanti atacağım geriye doğru.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Your team destroyed a turret.
Asla sözünden
Şunu atayım şöyle, biraz vuralım. Güzel.
beni hiçbir şey korkutamaz.
Your team destroyed a turret.
Farmım çok iyi durumda bu arada. Herkesi alırız. Bakayım, burada bir şey yok. Red buff'ım çıkmış, onu da alalım yol üstü. Tamamdır. Ee, Brody şu an bize belki hasar vurabilir ama ben herkesi teklerim. Hiç kimseye acımadan herkesi yok ederiz.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Şunu da alalım.
Launch attack.
Yengeç alacağım. Ondan sonra lane'i temizleyeceğim.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Ee, item bit. Ne yapıyorsun lan?
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Öl lan. <laughs> Abi çok iyi ya.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim.
Şimdi, e, kendi Bloom çıktı. Anca Lord'la biter maç.
İçten içe öfkeliyim.
Hemen burayı da alalım. Siz de oynayabilirsiniz. Gerçekten çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Deneyebilirsiniz.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Top lane'i temizleyeceğim. Ee, aslında şunu da alalım. Normalde farm'a pek ihtiyaç yok şu an ama, e, ayakkabıyı değişebiliriz. Alalım o yüzden.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Skill'i sürekli döndüğü için çok rahat oluyor.
Ölüm bile.
Tamamdır.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Ben şeyleri alacağım. E, buff'ları alacağım. Fırtına alsam mı bot yerine diye düşünüyorum. Ölümsüzlük de alabilirim. Ölümsüzlük alacağım muhtemelen. Çünkü sürekli hasar ben kastım.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Biraz daha kendimizi korumak için bir item alsak daha iyi olur diye düşünüyorum.
Asla sözünden dönmez.
Tamamdır abi. Fight zamanı satarım. Hatta şu an, e, şöyle yapıp böyle yapıp böyle yapabilirim.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim ama içten içe öfkeliyim.
Güzel. Güzel.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün. Sözünden dönmez.
Hmm. Gelsin bu buraya. Kesebilir miyim diye düşünüyorum da.
En az bir ordu lazım.
Kesebileceğim birini gördüğüm an saldıracağım. Bizimkiler öldü.
Beni hiçbir
Your team destroyed a turret.
Yaşarım sanırım.
Double kill.
<laughs> Gelin bakalım, gelin.
Triple kill.
Tamamdır.
An ally has been slain.
Var mı burada birileri?
Asla sözünden dönmez.
Maç da bitti abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fazla konuşamadım. Sebebi Hero'nun skill'lerini pek fazla bilmiyorum. Ben de sizinle birlikte çözdüm. Ama, e, Hero'nun çok güçlü olduğunu biliyorum. Karşıdaki pikler boş pikler değil. Hepsi meta piki bu arada. Hepiniz görüyorsunuzdur, anlıyorsunuzdur zaten. E, yüzde otuz hasar vurdum. yüzde yirmi tankladım. Bu şekilde oynadık bu maç. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer maça geçelim. Kendinize iyi bakın.
Mobile Legends!
Arkadaşlar selamlar. Ee, bu sefer Asmo'yla e, bir ve bir chou atalım dedik.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bu sefer e, değişik bir içerik olsun.
Smash them!
Asmo ile teke tek chou atalım bakalım.
All troops deployed!
üçte bitsin. Kim kazanacak? Şimdiden tahminlerinizi yapın. Bu arada Asmo'nun main'i de chou, haberiniz olsun.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
İki tane şundan alayım. Ayakkabı başlangıcı yapmış. Benim karşımdaki herkes nedense geride başlıyor.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek. Bu işe bir yerden başlamak gerek.
First blood!
Güzel.
Wiped out.
Tek
İlk kanı aldım.
You have been slain.
Ben kazanmış sayılıyorum. Hmm. üç. üç yapalım kankam. üçte bitsin, yoksa bir dakikalık bir video istemiyorum.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Ee, bu ilk, ilk kan olsun abi. Bunu iptal edeceğim. Şu an ben bunu kazanmış olsun. Ee, bir maç daha atalım. üç kere maç atalım işte. üç alan kazansın. Bunu ben kazandım. Bir dakika sürmeden <laughs> kestik asmayı. Bundan sonra da ilk yanına atabilirim bu arada. Hadi diğer maça geçelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi diğer maça.
Mobile Legends!
Arkadaşlar merhaba. Diğer maçtayız. Ee, Asmo ile teke tek atıyoruz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
İkinci maçımız. Hemen şundan iki tane ile başlayacağım ben.
Smash them! All troops deployed!
Bizimki zırhla başlamış. Güzel. Skillim yok benim. O yüzden skill dönmesini bekleyeyim. Zaten saldırmıyor bana.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Hmm, iki seviye olacak. Güzel, ben takasta yendim onu. Ama ben yenilenmeyi, yenilenmeyi ne ara bastım hatırlamıyorum.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Güzel.
Kendini tanımamak.
Hmm, bir tane zırh aldım da biraz hasar kasacağım abi ben.
En kötü şey budur.
Çocuktan da dayak yemeyek bu arada. Güzel. Ee, şunu alabilirim.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Nerede abi? Lan şimdi gelip keser beni ya. Şu item arıyorum. Yerini tam bilmiyorum. Bunu alacağım. <clears throat>
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Güzel. Normalde doşlamam gerekiyordu. Elim ısınık olmadığı için yapamadım. dört seviye fight'ına gidecek ya bu maç belli. Biraz tank kasacak sanırım bu Asmo.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Hmm.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
First blood.
Güzel. Ee, bir diğer maça geçelim arkadaşlar. Üçüncü maçımızı oynayalım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çağatay'ın eline sağlık. Üçüncü maçımızı da atalım. Üç maç üzerinden olsun. İstediğiniz hero, istediğiniz oyuncu. Benim yakınımda olan oyuncular, farklı oyuncularla oynamam çünkü. Ee, kimseyle muhataba girmeyi sevmiyorum. Ee, bir maç daha atalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Legend.
Arkadaşlar selamlar. Üçüncü ve son maçtayız.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Yenilirsem ee, ben kazandım saymayacağım.
Smash them.
Şey yapacağım. Kim ilk üç olursa o kazandı sayacağım.
All troops deployed.
Ee, Asmo da benim aldığım item almış. Güzel. Eşit olduk şu an. Daha iyi oldu. Hasarda o önde çıktı.
Boks can yakma yöntemi değil, bir disiplindir.
Öldüm muhtemelen. Ölmedim. Güzel. Hayır öldüm. <clears throat>
Bilgeliğe giden yol bildiklerini unutmaktan geçer.
Güzel. <laughs> Çağatay'ım.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
dört seviye fight'ına hiç kalmadık ya Çağatay'dan.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Güzel. Bu kostüm onun oynadığı iyi kostüm bu arada. Çağatay'ın main kostümü. Bu kostüm de piç gibi oynuyor.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Onun canı benden daha fazla. Hmm.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Muhtemelen Flash'la outplay edip kesebileceğim bu maç. O yüzden biraz e, geri kalalım.
Kendini tanımamak. En kötü şey budur.
Onun canı çok çok daha fazla çıkacak fight'tan. Aynen dediğim gibi muhabbet böyle. Şimdi dört olup beni ultileyip outplay edebilir. Ee, bakalım bakalım.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Flash'ım falan dönecek, anca öyle oynarım. Onun flash'ı şu an yok. İlk ben atmıştım sanırım.
Kung Fu dünyasında galibi hız belirler.
Güzel, yenilenmem döndü. Şu an ben rahatladım abi. Şu an oynarım onunla teke tek.
Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
Turtle resurrecting soon.
Güzel. Skillini açtım. Çok kötü oynadı.
Bu işe bir yerden başlamak gerek. Bilmek yetmez. Harekete geçmek gerek.
First blood.
Güzel abi. Bir daha kestik. üç oldu. Ben kazandım.
Wiped out.
Çağatay'ın eline sağlık. Ee, <laughs> çok güzel bir maçta. Teşekkür, teşekkür ediyorum ona da geldiği için. Ee, arkadaşlar varsa işte dediğim gibi başkalarıyla oynamamı istediğiniz, Elin olabilir, Sunshine olabilir, Uraç olabilir.
Beni alt edecek adam daha dünyaya gelmedi.
Bizim ekipten falan, benim arkadaşlardan. Tekneye uçamadım. <laughs> He, tekmeye. Kankam sağlık olsun.
Bu işe bir yerden başlamak gerek.
Ee, bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle bir de S S alalım Çağatay'la.
Have been slain.
<laughs> S S falan almıyor.
Tek diyebildiğim şey karar.
Direkt indiriyor bizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.